Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Yeşil, sarı, kahverengi kullanacağım. Yeşil üç yüz yirmi numara, sarı altı yüz elli numara, kahverengi yüz kırk dört numara. İplerin markası Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra hemen kahverengi ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz güzel bir model oldu. Ben bir tane model oluşturdum. Bu şekilde fıstık oyası oluşturduk. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasını sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir, iki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Trabzanın üzerine iki, iki şeklinde tekrar trabzanlar yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak tekrar trabzan oluşturdum bu şekilde. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip kirpik oluşturuyorum. bir, ikinci kirpiğim ve üçüncü kirpik ve sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde tekrar trabzanlar yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına tekrardan ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim, kirpik oluşturuyorum. İkinci kirpiği oluşturdum. Üçüncü kirpiği oluşturdum ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Yeşil ipimi alıyorum. Bu rengi kahverengiye çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Çağla yeşili. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada bir tane atlıyorum arkadaşlar. İkincisine geçiyorum hemen. Buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim ipimi. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Milimin ucundaki ilmeğimi tutuyorum. Zincirin altından ipimi alarak milimin ucunda ilmeklerimi toplayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ilmeğimi bu şekilde milimin ucunda topladım ve ipimi ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum. Ve tekrar buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim ve birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu şekilde on beş tane ilmeğimi minimin ucunda topladım arkadaşlar. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum ve sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle çekiştirerek de düzenledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Fıstık oyamızı oluşturduk. Bu şekilde. Hemen iplerimi de temizlemek istiyorum. Bu şekilde modelimi ön tarafa doğru alarak tekrar ipimi küçültüyorum. Çakmağımla yakarak da temizlemiş oldum. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel, daha muntazam duracaktır. Genelde modeller ütülendiğinde daha güzel görünüyor. Hemen şöyle elimde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde modelimizi oluşturduk. Gerçekten güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazma kenarında da nasıl duruyor diye göstermek istiyorum. Gerçekten güzel durdu. Ben bu şekilde burada bir tane aralık bıraktım. Çok sık modelleri sevmiyorum arkadaşlar. Bunu hep sürekli dile getiriyorum. O yüzden burada boşluk bıraktım. Eğer siz sık modelleri seviyorsanız hemen buraya da, buradaki çiçeği uygulayabilirsiniz. Ama bu şekilde de gayet güzel ve muntazam durdu.
Şu şekilde göstermek istiyorum. Çimenine bayıldım arkadaşlar. İstediğiniz çiçeği de buraya ekleyebilirsiniz aslında. Ben fıstık oyasını tercih ettim. Gerçekten çimeni çok güzel. Başlı başına çimeni zaten güzel bir model oldu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.